Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepinizin keyfi harikadır. Bugünkü videomda sizlere daha nasıl canlı ve parlak saçlara sahip olabilirsiniz birkaç öneri vermek istiyorum. İsterseniz başlayalım. İlk önerim ise arkadaşlar sizlere duş yaptığımız esnada saçlarımızı şampuanlıyoruz, sonra kremliyoruz. Kremledikten hemen sonra ise saçımızı soğuk bir suyla beraber durulamamız gerekiyor arkadaşlar. Soğuk su kullandığımız zaman saçımızın folikülleri daha sıklaşıyor ve bu sebeple saçımız daha parlak gözüküyor. Ve sıcak suyla duş aldığımız zaman saçlarımız mat ve kuru gözükecektir. O yüzden soğuk su kullanmaya dikkat edelim. Ayrıca soğuk su saçlarımızın hızlı uzamasını da sağlıyor arkadaşlar. Bir diğer önerim ise arkadaşlar diyetinize çok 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 dikkat etmeniz. Çünkü aslında saçlarımızı parlak yapan ve saçlarımızı besleyen şey bizim gün içerisinde vücudumuza aldığımız besinlerdir. Özellikle vücudumuza omega üç ve vitamin E bakımından zengin gıdalar almalıyız. Çinko, magnezyum, potasyum gibi yüksek değerli besinlerle beslenmeliyiz. Bunlar ne olabilir? Somon balığı olabilir, badem olabilir, fındık, fıstık olabilir arkadaşlar. Bu tarz gıdaları tüketirsek saçlarımız daha sağlıklı ve daha canlı gözükecektir. Evet gençler, şimdiki önerim ise sizlere duş aldıktan sonra durulama esnasında sirke kullanımı. Ama herhangi bir sirke olmayacak, bu elma sirkesi olacak arkadaşlar. Yaklaşık çeyrek çay bardağı kadar sirkeyi gerektiği kadar suyla beraber karıştırıp arkadaşlar saçınıza masaj yaparak yedirip sonra tekrardan durulayabilirsiniz. Bu hem kepeği önleyecektir hem de saçınız daha parlak ve daha canlı gözükecektir. Tabi bunun miktarını iyi ayarlamalısınız, yoksa saçınız gerçekten sirke kokar. Şimdiki önerim ise arkadaşlar sizlere duştan hemen sonra saç kremi ile birlikte saçlarımıza masaj yapmak. Saçlara masaj yaptığımız zaman saç köklerine oksijen ulaşıyor arkadaşlar ve bu oksijen saçlarımızın beslenmesini sağlıyor. Beslenen saç tabii ki de canlı ve parlak gözükecektir. Son olarak sizlere önerim argan yağı olacaktır arkadaşlar. Argan yağını duştan çıktıktan sonra özellikle kurulama esnasında saçlarınıza güzelce masaj yaparak yedirebilirsiniz. Argan yağı saçların kırıklarını onarmaya yardımcı olacak ve saç köklerini besleyecektir. Bu sebeple saçlarımız daha canlı ve daha parlak gözükecektir. Evet gençler, geldik bir bakım videosunun daha sonuna. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen tuşuna basabilir ve yine aşağıda bulunan abone ol tuşu ile beni daha yakından takip edebilirsiniz. Şimdiden kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.